Herkese merhaba arkadaşlar. Mobil Oyuncu H Y'den ben Yusuf. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle Hive Speed'de e, üç pedal e, yapma ayarını göstereceğim arkadaşlar. Olduğu yerde patinaj çekebilmesi için. Arkadaşlar bu konu e, bazı arkadaşlarımız e, yapamıyor, beceremiyor. Merak, çok da merak edilen bir konu. Arkadaşlar dilerseniz hemen e, geçelim. Buraya pek fazla önem vermenize gerek yok arkadaşlar ama isterseniz videoyu durdurup yapabilirsiniz. Ben direkt frenlere geçmek istiyorum. E, fren gücü yine aynı, bir, bir önceki videomdakiyle aynı. bin yüz seksen beş N M yapacaksınız arkadaşlar. Fren dengesinde e, ön fren dengesi yüzde doksan üç olacak arkadaşlar. A B S kapalı olması lazım. Eğer A B S açık olursa arkadaşlar üç pedala kalkmıyor. Duruyor, araba tıkanıyor. Arkadaşlar bunları yaptıysanız süspansiyona geçelim. Arka yüksek e, sürtüş yüksekliği kesintisi e, seksen yedi M olsun arkadaşlar. sıfır nokta sıfır seksen yedi. Sertlik kırk arkadaşlar. kırk nokta sıfır N. E, sönüm dört nokta beş N S. E, antirolde on iki nokta sıfır. Arkadaşlar arka yaptıysanız öne geçelim. Ön biraz daha kaldırıyoruz. seksen bir M arkadaşlar. E, sertlik altmış, altmış nokta sıfır N. Sönüm yedi nokta beş N S. Antirolde yirmi iki nokta sıfır N. Arkadaşlar bunu yaptıysanız şimdi ee, dönüşe fazla gerek yok arkadaşlar ama yine de yapacaksanız durdurup yapabilirsiniz. Diferansiyele gelelim arkadaşlar. Ee, buradakiler çok önemli. Ee, arka kilit diferansiyel olması lazım. Diğerleri değil, sadece bu kilit diferansiyel. Ee, birinci vites e, dört bin üç yüz yetmiş beş olması lazım arkadaşlar. İkinci vites üç bin sekiz yüz sekiz. Üçüncü vites ise iki bin yedi yüz otuz iki. Dördüncü vites ise arkadaşlar e, bin dört yüz seksen sekiz. Beşinci ise sıfır nokta sekiz yüz doksan dokuz. Son dişli oranında e, dört bin dört yüz yapın arkadaşlar. Arkadaşlar lastik lastiğe çok fazla gerek yok ama siz yine de aynısını yapın. <clears throat> Gerçi lastiklerin faydası oluyor da özür dilerim. Ee, işte Evstar yapın arkadaşlar. Yer değiştirebiliriz bunu. Avon yapın. E, melez olması önemli arkadaşlar. <clears throat> Ee, burayı da melez yapalım. Yok, a, e, önün dişli olması lazım ki e, fren kaymasın arkadaşlar. Yolcular zaten gerek yok. Şimdi arkadaşlar e, dilerseniz direktmen geçelim. Deneyelim bir arkadaşlar ayarımızı nasıl olmuş bakalım.
Arkadaşlar sadece gaz ve frene basıyorum. Gördüğünüz gibi araba kendi kendisine üç pedala kalkmaya başladı. Bakın arkadaşlar. Frene basıyorum ilk başta, sonra direkt gaza. Eğer aynı ayarları yapmazsanız arkadaşlar böyle olmaz. Bakın göstereyim tam. Bakın arkadaşlar, fren ve gaz. Sonra iki alın arkadaşlar. üç derken böyle çatara patara gidin işte böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ee, bu videomda bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, abone olmayı unutmayın, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın arkadaşlar.